Beraber yürüdük biz bu yollarda. Beraber ıslandık yağan yağmurlarda. Şimdi dinlediğimiz tüm şarkılarda bize her şey seni hatırlatıyor. Şerefli millete, şerefli lider Başkan Recep Tayyip Erdoğan, gerisi yalan. Ezanla coşan, bayrakla koşan, milletiyle kucaklaşan, senden gerisi yalan. Adam gibi adam Recep Tayyip Erdoğan.
İşler nasıl?
Hamdolsun sizin liderliğinizde şükürler olsun. Kanaat yok, şükür yok. Dünya yanarken, yeryüzünde küfür mazlumu ezerken sen başımızda da Allah Allah'ın izniyle Abdülhamit'in ruhuyla refah ve huzur içinde yaşıyoruz. Ama hamd etmezsek insanlar eliyle zulmü de getirir rahmeti de. İnşallah iki bin yirmi üçte senle beraber ellerimizle yeniden yücelecek bu millet Allah'ın izniyle. Şunu unutmasınlar millet. Ezan dinmesin, bayrak inmesin, aziz vatana namar eliyle inmesin. Aydınlık yarınlarımız kararmasın diye yürüdüğün yollar yolların en güzeli Resulullah'ın yolunda bırak canımızı vermeye bile hazırız. Seni niye sevmiyorlar? Milli ve manevi olduğun için. Senin şahsınla işleri yok. Sen millete sevdalısın diye.
Bu Yusuf. Kuyudaki Yusuf.
Başkanım, başkanım, bayanları düşündüğünüz için, mükemmel bir başkan gönderdiğiniz için, sizi Rabbim bize verdiği için, ölünceye kadar ben, ben bu yolda neler yaparım?
Arabayı aldı.
Arabayı aldı, seni bekliyor ama. Bir kucağına alsın.
Gel.
Ama bir alsın diyor yani.
Dün geceden beri uyumadık sizi göreceğim diye. Biz her gün Çekmeköy Kadın Kolları Kolu'nda başkanım.
Hoş bulduk. Nasıl? İyisiniz inşallah. Maşallah. Oh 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 oh. Kitaplarımız Tuşe. Değil mi?
Böyle de güzel öğrenciler olunca kitaplarla beraber her şey çok daha güzel oluyor.
Sayın Cumhurbaşkanı hoş geldiniz.
Değil mi? Maşallah.
Yardımcı kaynaklar da var efendim orada.
Şimdi yardımcı kaynaklar hangileri? Yardımcı kaynak değil. Kim bilir şundan ne para alıyor? He?
yirmi liraya satıyorlar o sınıfların eğitim.
Öyle mi? Ya?
Efendim şeye Sayın Cumhurbaşkanımıza bir teşekkür borcumuz var. Değil mi? Böyle ücretsiz, çok güzel okullarda, sınıflarda eğitim öğretime devam edebilme imkanı sağladığı için.
Bir de Arif Nihat Asya Anadolu'da. Değil. Bak, Arif Nihat Asya Anadolu Lisesi dediğimiz zaman duracağız.
Sancaktepe'nin e, L G S puanıyla öğrenci alan öğrencilerin her yıl daha böyle yüzleri gülen, idealist, istekli, işte bayrak şairi olması gibi himayenizi öğrencilerimizi okullarımızda net olarak görüyoruz.
yirmi beş kişi mi?
yirmi beş kişiler.
Çocuklar bizim sınıfta kaç kişi vardı biliyor musunuz? yetmiş beş. Orada eğitim öğretim olur mu? E işte. Öyle. Aynı dönemlerde yüz kişinin olduğu okullar var. Şimdi bu ne yapıyor? Kaliteyi artırıyor.
Tamamdır efendim.
Allah zihin açıklığı versin. Güzel bir açılışı Arif Nihat Asya'da yaptık. İnşallah yıl sonunda da başarılarını duyarız.
İnşallah.
Ki buradan başarının dışında bir şey beklenemez. Öyle mi öğretmenim?
Tabii ki. Elimizden geleni yapıyoruz biz de Sayın Cumhurbaşkanım.
Alo. Ha, teşekkür ediyorum. Fatih Bey, bu Sancaktepe'ye bir okul sözüm vardı. iki bin yirmi üç yirmi üç Nisan İnşallah kırk derslikli okulumuzu yetiştiriyor. Vali Bey de, belediye başkanı da ve tüm teşkilat hepsi şahitler, öğrencilerimiz şahitler. T M S F'den bir söz aldık. kırk derslikli bir okul daha Sancaktepe'ye İnşallah yirmi üç Nisan'a kadar yetiştireceğim.
Allah razı olsun. Arkanızdayım reisim.
Sağ ol. Hadi Allah'a.